Kıymetli hemşehrilerim, bugün üçüncü videomuzda yine sizlerleyiz. Bugün sizlere dün ve önceki videomda bahsettiğim ve Sayın Süleyman Aksoy'dan cevaplamasını istediğim konuların dışında daha farklı, yine memleketimizin sorunlarıyla, Marmara Adalarımızın sorunlarıyla ilgili bazı konuları gündeme getirmeye çalışacağım. E, tabii şu an e, Sayın Süleyman Aksoy'da e, ciddi bir sessizlik var. Bugün e, merhabalaştık, karşılaştık. Ne yüz yüzeyken, ne sosyal medyada, ne hiçbir yerde e, herhangi bir şekilde e, benim söylediklerime cevap vermiyor. Bakalım önümüzdeki e, günlerde kendisiyle ilgili açıklayacağım e, diğer hususlarda, yapacağım diğer eleştirilerde e, aynı sessizliği devam ettirebilecek mi? Diğer adaylar konusunda herhangi bir şey söylemiyorsun dediler. E, bu söylemeyeceğim anlamına gelmiyor. E, daha önceki videolarımda da söyledim. E, şu anda e, Marmara Adaları'nı on on beş yıldır bir şekilde e, yöneten AK Parti iktidarı. Marmara'da da Süleyman Aksoy. Tabii ki söyleyeceklerimin, eleştireceklerimin büyük bir çoğunluğu kendisiyle alakalı olacak. Yine videolarımızı izleyen ve bununla ilgili çeşitli yorumlarda bulunan bazı hemşehrilerimiz, ya sen Süleyman Aksoy'u eleştireceğine dön de kendi yapacaklarını anlat diyorlar. E tabii ki kendi yapacaklarımı da anlatacağım. Çok merak eden, çok öğrenmek isteyen, ben anlatmadan önce erişmek isteyen olursa, ben yaptığım işi ciddiye alan birisiyim. Ben kurumsal çalışan birisiyim. Ceyhun Targın nokta net nokta tr, w w w nokta ceyhun targın nokta net nokta tr'den siyasi web sayfamdan bütün projelerimi tek tek öğrenebilirler. Telefonlarım var, beni arayabilirler. Bu arada en önemli konulardan bir tanesi de Marmara Adalarımızın afetlere dirençli, afetlere hazır hale getirilmesi. Bir afet yönetimi uzmanı olarak söylüyorum. Marmara Adaları'nda şu anda afetlere hazırlık konusunda yapılan çalışmalar maalesef çok zayıf. Hatta yok noktasında. Bu basiretsiz yönetim, yani Süleyman Aksoy yönetimi maalesef Marmara Adaları'nı afetlere ve acil durumlara hazırlama konusunda da sınıfta kalmış durumda. Şu an bulunduğum bölge Marmara Adamızın şifalı su bölgesi. Biraz sonra size göstereceğim arkamdaki alanda bundan birkaç yıl önce çok büyük bir yangın çıktı. O yangını bizzat yaşayanlardan bir tanesiyim. Balıkesir Büyükşehir İtfaiyesi'nin Marmara Adası'nda konuşlandırılmış itfaiye birimi maalesef sayısal olarak ve elindeki malzeme ve materyal konusunda Marmara Adası'nda çıkan bir yangına müdahale edebilecek kapasitede değil. Ev yangınlarından bahsetmiyorum. Küçük ev yangınları, lokal yangınlar müdahale edilebilir düzeyde olabilir. Ama bugün biraz önce gösterdiğim büyük ölçekte bir yangın oluştuğunda Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'nin Marmara Adası'ndaki itfaiye personellerinin ne sayısı ne de elindeki malzeme ve materyalleri bu konuda yeterli değildi. Onun dışında sadece itfaiye teşkilatını bu konuda sorumlu tutmak önemli değil. Toplumun bütün kesimlerinin büyük bir afete, büyük bir acil duruma hazırlıklı hale getirilmesi gerekirken maalesef kamu kurumlarında veya özel sektör çalışanları içerisinde de toplumun bu hale getirilmesi yönünde yöneticilerin buna önayak olma gibi bir çabası yok. Allah korusun, beklenen Marmara depremi gerçekleştiğinde Marmara Adaları'nda bu afetle mücadele konusunda ne yapılacağı konusunu şu anda çıkıp açıklayabilecek bir yönetim yok. Bu konudaki hazırlığını açıklayabilecek bir yönetim yok. Çünkü bu yönde bir hazırlıkları yok. Bu yönde bir hazırlıkları yok. Bangır bangır uzmanlar bağırıyor. Marmara depremi geliyor, Marmara depremi geliyor. Ama bizimkiler hala makyajla uğraşıyorlar. Hala başka şeylerin derdindeler. Bakın, iklim değişikliği ve afetler önümüzdeki yılların, önümüzdeki on yılların en önemli sorunlarından. En önemli sorunlarından. Geçen yıl Çanakkale gözümüzün önünde cayır cayır yandı. Bizim birkaç yıl önce yaşadığımız benzer büyük yangında yangın tahmini olarak öğlen saatlerine doğru çıktı. Bizim e, Balıkesir Büyükşehir Belediyesi itfaiyemiz yangından tam on bir on iki saat sonra sadece tepe lambalarıyla soğutma çalışmalarının bir kısmına katılmak ve kendilerini göstermek için buraya geldiler. Sayın Yücel Yılmaz, sana sesleniyorum. Büyükşehir Belediye Başkan adayısın Adalet ve Kalkınma Partisi'nin. Ve burada da senin belediye başkanın var. Hadi buradakinin aklı ermedi. Hadi buradakinin yüreği yetmedi. Hadi buradaki düşünemedi. Çünkü İklim değişikliği, afet yönetimi, afetlerle mücadele, toplumun afete hazır hale getirilmesi, kentlerin afetlere dirençli hale getirilmesi meseleleri belli bir kapasiteyi, belli bir vizyonu gerektirir. Hadi buradaki yönetimde yoktu. Sende de mi yok? Büyükşehir'i yönetiyorsun, Marmara Adaları'na önem verdiğini söylüyorsun. Boy boy afişlerini göndertip buraya astırıyorsun. Ama yarın öbür gün herhangi bir yerimiz yansa, ormanlarımız yandı, ağaçlarımız yandı, hayvanlarımız yandı, yüreğimiz yandı ama sizin yanan bir tarafınız yok, umurunuzda değil. Ne demek ya? Marmara Adası gibi bir yerde yangın çıkacak. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi itfaiyesi on bir on iki saat sonra gelecek. Bunları can bizzat yaşadım. Sayın Yücel YILMAZ, sana sesleniyorum. Gerçi sen de bundan sonra olmayacaksın. Süleyman Aksoy da olmayacak. Ama bunların hesabını Süleyman Aksoy'a sorduğum gibi sana da sormak zorundayım. Çünkü senin de sorumluluğun var. Burada yanan her canımızda, kırılan her dalımızda yarın olası bir yarın olası bir afette, bir acil durumda, bir yangında, bir felakette bu toplumun göreceği zararda senin de imzan var. Senin de bu tedbirlerin alınmaması noktasında, bu hazırlıkların yapılmaması noktasında senin de suçun var. Sen de hesap vermelisin. Eğer yarın öbür gün buraya mitinge gelirsen, Süleyman Aksoy'u yanına aldığında ona hesap sordum. Cevabını bekliyorum. Şimdi sana da hesap soruyorum. Geldiğinde o miting meydanlarında bu halka sen de Marmara Adaları'nın afetlere ve acil durumlara hazır hale getirilmemesi konusundaki basiretsizliğin hesabını ver. Hepinize iyi akşamlar ve hayırlı iftarlar diliyorum sevgili hemşehrilerim.